On on iki bin on.
on on iki bin on.
On bir, on, iki bin on bir,
on, on, iki bin on.
on on.
on. On on.
Tamam.
Tamam, altına yazdım sadece.
Tamam.
İşten çıkış tarihi yazdınız, tamam. Tamam. Bunu da bulduk. Sonra bir de ne bulacağız önce biz?
Şimdi ilk önce Bunları çıkaralım hocam. Kıdemi bulacağız.
Önce kıdemi buluyoruz şu anda.
Hangisini bulalım?
Önce kıdemi bulalım.
Bir de bulalım.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Giriş tarihinden çıkış tarihini, ya çıkış tarihinden giriş tarihini çıkartıyoruz. Ne bulacağız? Bize gerekli olan çalışılan günü bulacağız.
Evet.
Evet, çalışılan günü bulalım.
İki yıl bir gün yapıyor.
Tamam. Okey.
İlk önce e, kıdemi yapıyoruz.
Evet, kıdemi yapıyoruz.
Evet.
Şimdi yazalım.
Giydirilmiş brüt.
Giydirilmiş brüt ücret eşittir bin artı iki yüz elli. Yani bin iki yüz elli T L giydirilmiş neyimiz var?
bin yüz elli.
bin yüz elli T L giydirilmiş brütümüz var.
Brüt ücretimiz var.
T L T L Tamam.
Pardon. Şöyle.
Çalışan günü de yazalım.
Tamam. Çalışılan gün zaten hesaplamıştım.
Tamam. Kaçtı? Toplam çalışan günü. Kaç?
yedi yüz otuz bir.
yedi yüz otuz bir günlük çalışmışlar. Gün. Tamam. Şimdi ne bulacağız biz?
Şimdi bir günlük kıdem kazancı var.
Bir günlük kıdem esas kazancı bulacağız.
Evet.
Tamam.
Giydirilmiş ücret bölü.
Bir.
Tamam.
Yazayım mı tek tek bir
Bence yazma ya.
Yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok.
diye? Tamam.
Sayıları yaz.
Giydirilmiş ücreti bin yüz elli bulmuştu.
Giydirilmiş brüt ücret bölü bölü
bin yüz elli T L bölü üç yüz altmış beş.
Bir.
beş.
üç nokta bir.
Ne buldum ben üç nokta bir olarak?
Ben üç nokta bir hesapladım.
T L. Ne buldum ben?
Günlük ücret.
Bir günlük kıdem esas kazancı buldum ben. Ne bulmuşum?
Evet.
Bir günlük kıdem esas kazancı bulmuş.
Bir günlük kıdem esas kazancı. Tamam.
Ee, sonra damga vergisi kesildi.
Daha değil. Diyorum. Şimdi ben neyi buldum? Bir günlük kıdem esas kazancı buldum.
yedi yüz otuz birini bulalım.
E bende bu arkadaş kaç gün çalıştı?
Tamam, pardon. yedi yüz otuz bir.
yedi yüz otuz bir çarpı.
Evet. Kıdem esas brüt kazancı bulacağım.
Çarpı üç nokta bir.
Bir.
Evet.
O da iki bin beş yüz üç.
Tamam. iki bin üç yüz
iki bin üç yüz iki.
Evet.
iki bin üç yüz iki.
İki yapıyor.
T